Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi güzel bir film çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Kayıt.
Aa, kankamı bir arayayım. Alo kanka, gelir misin?
Kayıt.
Ha ha ha, eski düşmanım, seni yakaladım.
Alo kanka, ses ver. Kanka ses ses.
Kapatayım şu telefonu, kafam gitti zaten.
Abi markete gideyim ya. Bir saat sonra.
Ah, neredeyim ben ya? Ay, nereye getirdiler beni? Buradan acil kaçmalıyım. Aa, anahtarım buradaymış. Gidip de bir kapıyı açmam lazım. Ama önce birisi var mı yok mu diye bakmalıyım. Her yer kapalı ki nasıl bakacağım? Neyse. İlk önce bir kapı. Ha, burasıymış. Anahtar. Acil polisi aramalıyım çünkü nerede olduğumu bilmiyorum. Alo polis hanım.
Buyurun, ne oldu?
Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Kaçırıldım. Lütfen yardım edin.
Ofiste sizi bekliyorum.
Tamam.
Gir. Buyurun, ne oldu?
Merhabalar, ben sizi aramıştım.
Evet. Ne oldu? Sorununuz ne?
Ben telefonla konuşuyordum. Bir kişi geldi beni bayılttı. Diğerini hatırlamıyorum.
Evet. Şu kızı mı diyorsun?
Evet, o kız.
Evet. Evet. Kaç yıllardan beri hala bu kız bir tutukluydu. Kaçtı hapisten ve hala bulmaya çalışıyoruz o kızı. Evet, pekala evini biliyor musunuz, yerini?
Hayır. Eskiden ben onunla arkadaştım ama bir kavga oldu. Sonra ben onu hiç görmedim.
Ha.
Aa! Polis hanım, polis hanım, gördüm. Kaçtı.
Çabuk onu tutuklayalım.
Telefonumu alacağım, video çekeceğim. Evet arkadaşlar. Dur! Şimdi bir tutuklama oluyor.
Bırakın beni!
Beni öldürmeye çalıştılar.
Bırakın! Çekme beni!
Aa!
Ya bırakın beni! Geç şuraya!
Arkadaşlar hapishaneye at.
Ya nelerle uğraşıyoruz. Şu adam da tutuklansa ya. Ama bu da tutuklanmadı mı? Bırakacağım ben işi. Gir.
Efendim, o kız yakalandığında şükrü olan.
Ee,
Arkadaşı böyle böyle bir şeyler demişti bana. Böyle bir şeyler oluyordu. Ondan sonra da o kız tutuklandı. Karakolun oradan geçti. Onu tutukladık çabucak. Dur dedim, durdu. Aldık hapse attık. Şu an hapiste duruyor. Arkadaşı da dışarıda bekliyor. Bu kadar oldu. Olay.
Yani.
Arkadaşı niye dışarıda bekliyor? Kavga etmişler. Kavga ettiler. Kız hapishanede, arkadaşı niye beklesin dışarıda ya?
Hayır, kız beni bekliyor, beni.
Geç o zaman bekliyorsa. Ana! Ümide Şüküroğlu tutuklandı gözüküyor. Geçenlerde öyle değildi. Oğlum ne kapatıyorsun ya?
Üf ya. Keşke o kızı öyle yapmasaydım da böyle belalara gelmeyecektim ki. Nereden bileyim böyle olacağını? Efendim Yasmina. Sen nasıl girdin buraya?
Onu anlat onu.
<laughs> Ubikayım. Tamam hadi gel.
Aa! Ya siz bunları kontrol etmiyor musunuz? Kaçmışlar işte.
Onu tutuklamıştı.
Nerede tutuklaması? Yoklar işte, yoklar.
Kaçtılar.
Sen mi gireceksin hapse? Yürü. Yürü hapse gir.
Oh be, sonunda kurtulduk değil mi?
Evet. Vallahi çok yorulmuştum orada. Oturmaktan ayaklarım istemiyor.
Arkadaşlar filmimizin birinci bölümü bitmiştir. 50 kez uğraştık çekmek için ya.
Evet.
Bunlar oyuncularımız.
Selam.
Yönetmenler, yönetmen Narmina ve ben yönetmen.
Yönetmen.
Bitti, bay bay.